Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda yöresel bir lezzet yapıyoruz. Özbek pilavı yapıyoruz. iki su bardağı baldo pirinci kasenin içerisine alıyoruz. bir çay kaşığı tuz, bir su bardağı da sıcak su ekleyip dinlenmeye bırakıyoruz. Küçük küçük doğradığım kuyruğu tavanın içerisinde yağ çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Orijinalinde kuyruk yağı kullanıyor, kuzu eti kullanılıyor. Sizler tereyağı kullanabilirsiniz. Kuyruğu kavurduktan sonra alıyorum tencerenin içerisinden. Sonrasına bir baş ince ince doğradığım soğanı ekleyerek kavurmaya bırakıyorum. Kavrulan soğanımızı da çıkarıyoruz. Sırada havuç var arkadaşlar. Havucu da iri iri doğradım, pişince içinde kaybolmasın diye. Bu şekilde havucumuzu da kavuruyoruz. Hepsini bir tencerede yapıyorum ki e, hepsinin lezzeti birbirine bu şekilde güzel geçiyor. Bu şekilde de lezzetli oluyor arkadaşlar. Sonrasında üç yüz gram kadar kuşbaşı etimizi ekliyoruz. Onu da iyice kavuruyoruz. Diğer malzemeleri de ekliyoruz. Birlikte kavuracağız. Tuzu sonradan ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi eklemeyeceğim. Bu şekilde kavurduk. Şimdi sıcak su ekleyeceğiz. Üzerine geçecek kadar suyu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. yirmi dakika kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. İçerisine normalde bir baş sarımsak koyarlar. Ben bir diş koydum. Yemeyenler olduğu için çok az kullandım. Rezene de kullanılıyor içerisinde. Bu şekilde pişti. Şimdi pirincimizi ekliyoruz. Pirinci de ekledikten sonra kaşık yardımıyla etrafına yayıyorum bu şekilde. Suyu yeterli, fazla su eklemeyeceğim. Üzerine bir çay kaşığı kadar karabiber ekleyeceğim. Sonra da kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Bu şekilde pilavımız demlene demlene pişti ve yenmeye hazır. İnanılmaz lezzetli bir pilav. Sizler de deneyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.